Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sevgili yengeç etkili arkadaşlar, kendi burcu, ay burcu veya yükselen ya da partner burcu yengeç olanlar için aşk hayatına özel detaylı kapsamlı bir açılım yapmak istiyorum. Sizlerden ricam sadece odaklanmanız olacak. Zaten yalnızca ama yalnızca yorum yapan, videoyu beğenen ve kanala abone olan kişilere niyet ediyorum. Hemen şöyle bir başlayalım. Bakalım sevgili yengeç etkili arkadaşlar için nasıl bir rota çizeceğiz? Aşk hayatı adına almamız gereken mesajlar ne yönde olacak? Hep birlikte değerlendirelim istiyorum. Para ikilisi, Azize kartı, Şeytan kartı ve para beşlisi kartı ile birlikte baktığımda aslında gerçekten çok önemli bir etki alıyoruz. Aşk hayatınız, ilişki hayatınız, aşk düzeniniz, ilişki düzeniniz üzerinden baktığım zaman çok önemli bir döngüye doğru ilerliyorsunuz. Şimdi burada aktarmak istediğim bir şey var. Tabii ki kolektif bir açılım. Daha net tarihli bireysel açılımlar için Eftal Tarot Instagram hesabımdan 24 saat bana ulaşabilirsiniz. Lakin burada birçoğunuz için aslında şunu görüyorum. Zaten hali hazırda kader çizginize yazılmış bir insan var. Yani birinin aklında kalbinde yer etmiş olduğunuzu veya birilerinin sizlerin aklında kalbinde ya da hani kader çizgisinde yer etmiş olduğunu görüyorum sevgili yengeçler. Özellikle burada şunu söyleyeceğim. Tabii ki bazı insanlar için de yeni bir kişi, yeni bir birey olabilir ama burada sizinle alakalı izleme enerjisi, merak enerjisi içerisinde olan ve şeytan kartı ile birlikte tabii ki ya da olacak olarak değerlendirin eğer aklınızda biri yoksa ve aslında bir süre sizi izledikten sonra artık pasif olmaktan bıkıp zincirlerini kırarak size karşı ya da ilişkinize karşı adımlar atacak birini görüyorum. Şimdi bu kimileri için dediğim gibi altını çiziyorum. Bir ex partner, kimileri için platonik olduğu kişi, kimileri için tamamen yeni bir insan olabilir. Ama burada baktığımda şeytan kartıyla inatçı, aslında birazcık böyle şu an süreci olması gereken şekilde yönetemeyen ve gerçekten belki de negatif yönetmekte olan bir insan diye düşünüyorum. Lakin bana kalırsa sevgili yengeçler aslında şöyle bir durum söz konusu gözüküyor. Sizi izleyen, mercek altına alan, sizinle alakalı aslında biraz daha böyle süreç içerisinde harekete geçmesini planladığımız bu kişiyle alakalı olarak baktığım zaman para beşlisi kartı ve para ikilisi kartıyla şunu görüyorum. Özellikle bu kişi de aslında şu an bulunduğu konumdan çok mutlu değil veya önümüzdeki günlerde gelecek olduğu konumdan çok da mutlu olmayacak. Ve burada aslında şeytan kartı ile birlikte takılı kaldığı, böyle kendisinin bir şekilde hani ilerleyişine engel olan kendisiyle ilgili olur. Dediğim gibi çünkü yapı itibariyle inat ediyor. Biraz daha böyle sizi merak eden, izleyen, pasif kalmasına rağmen yoğun enerjilerde veren bir insan ama Azize kartı ile birlikte aslında önümüzdeki günlerde, yani bu kişiye biraz zaman tanıdığınız takdirde kendisi tamamen dış faktör etkilerinden arınarak, kurtularak ve uzaklaşarak size karşı ya da ikinizin arasındaki bağlantıya karşı olması gereken etkinlik enerjilerini net bir şekilde bulacak. Ve bunun akabinde de tabii ki ikinizin arasındaki bağlantı ile ilgili olarak olması gerekeni artık gerçekten evrene yansıtacak diye düşünüyorum. İmparatoriçe kartı, değnek dokuzlusu, kılıç dörtlüsü ve adalet kartı. Şimdi arkadaşlar burada özellikle sessiz kalan, düşünen bu kişi kafasında bazı hesaplamalar da yapıyor. Ve şu an aslında bu kişinin pasif enerjilerde olan bu insanın aklında ve kalbinde çok çekici bir konumdasınız. Yani sanki onun için burada bu süreç içerisinde yaşadıkları, ona öğretilen detaylar, kendi iç dünyasında kazanmış olduğu ve edinmekte olduğu farkındalık enerjileri bir bütün olarak tam haliyle baktığım zaman artık sizin için ya da ikinizin arasındaki bağlantı için duygusal enerjisi ciddi boyutta yükselmiş, ciddi boyutta artmış ve artık ikinizin arasındaki etkileşim, enerji, frekans açısından baktığım zaman da daha yoğun bir potansiyel verebilecek bir haline gelmiş gibi gözüküyor. Bu yüzden İmparatoriçe kartıyla aslında şu an pasif kalın ama süreç arkada çok net bir şekilde işliyor. Yani süreci arkada işleten, biraz daha süreci aslında arka planda hareketlendiren birini görüyorum. Ve burada adalet kartı kendisinin çok fazla hesaplamalar yaparken aslında net bir şekilde bu hesaplamalarla birlikte şu an inat da etse, yanlış da davransa, olması gerekeni de veremese veya hani ilişkinize dair birazcık yanlış bir enerji alanı oluştursa da en nihayetinde size karşı olması gerekeni verecek olduğunu gösteriyor. O yüzden burada aslında bilenler bilir. Ben her zaman net olmak, tarih vermekten yanayım. Bu kişinin inadı kırılacak mı, adım atacak mı, neler yapacak diye soracak olursanız aslında kartlara baktığım zaman ben en geç bu kişinin Mart ayının 9'una kadar, tabii ki bu bir kolektif açılım, altını çiziyorum, net tarihler için, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Ama burada 9 Mart'a kadar bu videoyu beğenen, yorum yapan, kanala abone olan kişiler bu kişilerin izleme enerjilerinden çıkarak artık aşk hayatlarına renk, hareketlilik, yoğun enerjiler, yoğun frekanslar bunları katmasına şahitlik edecek. Bu yüzden bana kalırsa aslında adalet kartı ile birlikte şu an bir sessizlik alanı, belirsizlik alanı, En azından bence var gibi gözükse de bu inat eden kişi, adım atmayan kişi, pasif kalan, pasif enerjilerde olan kişiyle ilgili bir takım hani tabiri caizse çözümlenmeler, iyileşmeler, daha iyi bir hani konuma doğru geçiş yapma ihtimalleri önümüzdeki günlerde sizler için sahnede söz konusu hale gelecek diye düşünüyorum. O yüzden bana kalırsa sevgili yengeçler aslında dolu dolu, çok hareketli bir döngünün de adeta kapınızı çalmak üzere olduğunu bilmelisiniz. Para yedilisi, asılan adam kartı, değnek prensi ve kupa dokuzlusu. Şimdi bu kişi zor bir karakter. O yüzden sizden adımlar bekleyebilir, size adım attırmaya çalışabilir. Direkt adım atmadan önce sizlerin nabzını ölçmeye çalışabilir. Hatta ben başta doğrudan adımlar yerine biraz daha para yedilisiyle stratejik düşünüp nabzınızı ölçmek, sizlerin enerjisini kontrol etmek adına dolaylı adımlar atabilecek olduğunu düşünüyorum. Tabii ki buna karşı da temkinli olmak, dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü baktığımda gerçekten sizin herhangi bir şekilde adım atmamanız ya da bir hareketlilik başlatmamanız tamamen kupa dokuzlusu kartı ile birlikte süreci pozitif ilerletip, süreçle ilgili pozitif kalıp, pozitif bir ilerleyiş içerisinde olup devam etmeniz gerekiyor. Bunu başarırsanız zaten bu kişiyle ilgili de aşk hayatınızla ilgili de almanız gereken mutluluk enerjilerini tam anlamıyla alacaksınız diye düşünüyorum. Hemen farklı bir desteden destek alacağım. Özel açımlarda yaptığımız gibi. Şöyle beklemek. Yani diyorum ya, her ikiniz için de bir bekleme enerjisi var. En başından beri bunu konuşuyoruz. Bu tabii ki faktörler değişiklik gösterebilir ama ortada bir sürece bırakma ve zaman içerisinde bence çözümlenme var ki burada belki aklınızdaki kişiler, belki siz artık bıkmışsınız, tükenmişsiniz, yorulmuşsunuz. Duygusal anlamda kafası karışık hissediyorsunuz ama ben burada aslında birazcık süreci serbest bırakırsanız onun farkındalıklar kazanacağı, onun olması gereken enerjilere geleceği, size karşı ya da ikinizin arasındaki bağlantıya karşı olması gerekeni tam anlamıyla verebileceği bir döngü içerisine girecek olduğunuzu düşünüyorum. O yüzden ben rahat bir şekilde süreci takip edin diyerek hemen konuşma kartlarına geçmek istiyorum. İki tane seçeceğim. İkisine de niyet edebilirsiniz ya da sadece bir tanesine niyet edelim. Ama niyetlerimizi yorumlarda belirtelim. Hani birinci kartı seçtim, ikinci kartı seçtim gibi bu enerjileri çok çok yükseltecek, artıracaktır. Şöyle odaklanalım, yorumlara niyetlerimizi alalım. İyice odaklanıp seçelim, net cümleler alacağız.
Evet arkadaşlar, birinci kartı seçen sevgili yengeçler için burada evet, eski ilişkilerimde karşı tarafın aileleriyle sorunlar yaşadım. Bu sebeplerden dolayı evlilik beni korkutuyor. Ciddi ilişki kaygısı, ortaya giren ikinize engel, aşk hayatınıza engel, dış faktör etkileri bireyler görüyorum. Aile olur, arkadaş olur, belki bir başka kadın erkek olur. İkinci kartı seçen arkadaşlar, aramızda üçüncü kişileri dahil ettiğim için özür dilerim. Çok da paralel geldi. Net tarih daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese tabii ki şifa olsun diyorum. En kısa zaman tekrar görüşmek dileğiyle.